Merhabalar, ben Fadime Gülten. Hollanda'da ikamet etmekteyim. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Ee, ve rahatsızlıklarım çok fazlaydı. İlk oğlumun hamileliğiyle başlayan rahatsızlıklarım giderek şiddetlendi, giderek arttı. Her geçen gün daha da şiddetlenmişti. İlk olarak bel açılması denildiğin, denilen bekkeninstabiliteit'la başladı. Daha sonra kollarımı e, ve omuzlarımdan başlayan bir ağrıyla sinir sıkışması, bunun akabinde gelen denge bozukluğu, Meniere artı fibromiyalji, daha sonrasında gelen birçok hastalıklarım daha vardı. Eklem romatizması, iltihaplı romatizma, artı kemik erimesi, omurga düzleşmesi, migren derken artık dayanılmaz noktaya gelmiştim. on yıl içerisinde, pardon dokuz yıl içerisinde o kadar şiddetlenmişti ki artık ben neredeyse yataktan kalkamayacak dereceye gelmiştim. Dayanılmaz ağrılarım vardı. Kalkamıyordum. Beynim üzerimde değildi. Çocuklarım küçüktü. Çoğu zaman süründüler. Gece yarılarına kadar, babaları gelene kadar aç susuz bekliyorlardı. Çocuklarım bir bardak su, bir ilaç verirse ben ayağıma kalkabiliyordum. Yani bu tabii ki sürekli değildi. Her gün bu şekilde değildim. Ama ağrılarım, ataklarım şiddetlendiği zaman bir hafta, iki hafta hiç ayağa kalkamadığım dönemler oldu. Ve artık o kadar kötüydüm ki doktorum yardım etmiyordu bana. Bu benim hayatımın elim, kolum, ayağım gibi bir parçası olduğunu, hastalıklarımı kabul etmek zorunda olduğumu ve asla tedavisi olmadığını söylüyordu. Ve beni kapıdan kovuyorlardı artık. Hiçbir tedavin yok, bunu kabullen. Ben dayanamıyordum. Daha kırklı yaşlardayım ama yatağa bağımlı oluyorum. Yeri geliyordu, yani ayaklarım tutmuyordu. Olduğum yere yığılıp kalıyordum, düşüyordum. Bacaklarımdan kalkamıyordum ayağıma. Ben yeri geldi ben çocuklarımla birlikte merdivenlerden yuvarlandım. Çünkü öyleydi ki bir anda kesiliyordum. Her şey bitiyordu benim için. Dünyam yok oluyordu. Eşimin, eşimin dediği bir şey var ki, yattığın zaman öyle bir hale geliyorsun ki yani gözüm bir tarafa, ağzım bir tarafa gidiyor. Korkuyorum diyordu. Ve hiçbir tedavisi yoktu. Çaresizdim. Çocuklarımla üzülüyordum. Ölmekten asla korkmuyordum. Ama çocuklarımı kime emanet edebilirdim? İki tane ciğerparem ve onları kimseye emanet edemezdim. Şu an biri sekiz yaşında, biri on yaşında. O kadar acı bir duygu ki yani arkadaşlarımı aradım, eski tanıdıklarımı aradım, birçok kişiyle helalleştim. Çünkü kendimi ölme durumunda hissediyorum. Arkadaşımın bir tanesine yalvardım. Ne olur dedim, neyim var, neyim yok, sana vereyim. Ben öldükten çocuk sonra çocuklarımı kendi evladın gibi bak.
O kadar acı bir durumdu ki. Allah'ıma yalvarıyordum her namazımda, her niyazımda. Gece gündüz durmadan Allah'a yalvarıyordum. Ya Rabbim ne olur diyordum. Bir mucize, elimden tut. Ne olursun tut elimden diyordum. Ve bir gün öyle bir mucize oldu ki internet üzerinde One More'un resmini gördüm ve bir açıklaması. İçimden bir ses buna sahip olmalısın diyordu. Yani o ana kadar ben günlük altı tane morfin alıyordum. Ve bunlar bile beni ayağa kaldırmıyor, sadece hafifletiyor. Yani kullandığım ilaçların haddi hesabı yok artık. İlaçlarla tabii, kullandığım ilaçlarla, özür diliyorum geri döndüm ama kullandığım ilaçlarla midem parçalanmıştı. Böbreğimde kis oluşmuştu. Yani gittikçe gidiyordum ben artık. Ve bir gün yine oturdum internetin üzerinde One More'la karşılaştım. Okudum. İçinde o kadar güzel şeyler yazıyordu ki. Dedim bu benim olmalı. Ben buna sahip olmalıyım. Ama içimden öyle bir ses ki beni habire dürtüyor. Buna sahip ol. Ve ben o güne kadar internet üzerinden hiçbir şey alan bir insan değilim ve inanmıyorum da. Böyle bir şeylere kesinlikle inanmıyordum asla. Ama ben buna Rabbimin bir lütfu diyorum. Gerçekten Rabbimin bir lütfu. İçimden öyle bir ses kuvvetle bağırıyordu ki buna sahip olmalısın. Bunu almalısın. Bunda bir şey var. Ve şükürler olsun tanıştık. Kullanmaya başladım hemen. Üç hafta boyunca ağrılarım o kadar şiddetlendi ki ben kullanmaya başladığımda dayanılmaz noktaya geliyordu. Ve ben biliyordum ki bu vücudumdaki negatif ve banttan gelen pozitif enerjinin çatışmasıydı. Vücudumda o kadar çok zehir vardı ki onların atılması gerekiyordu. Bu kolay değildi. Üç hafta boyunca ben artık tamamen bittim diyorum. O noktaya geldi. Dayanılmaz şekilde ağrılarım iki üç misli arttı. Ama bırakmayacağım dedim. Bırakmayacağım. Çünkü şu an benim vücudum buna tepki gösterdi. Buna bir tepki gösterdiyse bunda bir fayda var. Ve bir ayın sonunda yeminle söyleyebilirim ki ben kendimi yirmili yaşlarımda hissettim. Tam bir ay sürdü bu. Ve ondan sonra bir aydan sonra banta ihtiyacım kalmadı. Uzun bir dönem yine bant kullanmadım. üç beş ay sonra tekrar gücümün düşmeye başladığını hissettiğim zaman tekrar kullanmaya başladım. Çünkü o dönemde daha tam bilmiyordum. Bantın değerini bilmiyordum. Ne olduğunu bilmiyordum. Şu an her şeyini öğrendim. Ve şu an sağlıklı kalabilmek adına, hastalıklardan kurtulmak değil, sağlıklı kalabilmek adına her gün kullanıyorum.
Yani bu her gün kullanmam hastalığım bitmedi manasında değil. Gerçekten kurtuldum. Şükürler olsun Rabbime. Şu an her şeyimi kendim yapabiliyorum. Az buçuk da olsa her şeyime yetebiliyorum. Ve insanların elinden tutabilmek için koşturuyorum. Nerede bir hasta görsem, nerede bir faydalanacak bir insan duysam, insanlara sesimi duyurabilmek için. Benim yaşadığım acıları insanlar yaşamasın, onlar da kurtulsun. O kadar acı bir durumdu ki bu yüzden gördüm, herkese anlatıyorum. Lütfen, lütfen kendinizi seviyorsanız, bu dünyaya biz bir şey için gönderildik ama ne için? Bunun idrakına varalım, kendimizi sevelim, kendimizi toplayalım ve Allah için daha güzel şeyler yapmak için el ele tutuşup bu yolda devam edelim.